Ne? Efendim bir kediye mi dönüştü?
Ne? Kedi mi? <laughs> Sizin önünüzde zaten kedi gibiydi. Şimdi tamamen kedi oldu ha? <laughs> Ay, e, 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 affedin beni kraliçem. E, gevezelik edip duruyorum işte. E peki ondan sonra ne oldu?
Ondan sonra kediye dönüşen Alaaddin odaya girdi ve Faraz'ın durumu gerçekten perişan oldu. Önce o kaçtı, sonra Alaaddin onun peşinden koştu.
Hmm. Yani Faraz Bey yapılı olmasına rağmen küçük bir kediden korktu, öyle mi?
Hayatınızın herhangi bir yolculuğunda sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Ama bir yolculuğa çıktığınızda insanlara anlatacak bir hikayeniz yoksa işte o zaman bu yolculuğun eğlencesi yoktur. Eğlenmenin yanı sıra çok sıkı çalışmamız gerektiğine inanıyorum. Değil mi Alaaddin?
Neden olmasın tabii.
Bu arada orada gerçekten şaka yapıyordum ben de. Kediden korkuyorum, dehşete düşüyorum, işte kedi geliyor. <laughs> Aslında bunların hepsi kraliçemizi güldürmek içindi.
Faraz Efendi, bir kedi.
Ay, ay. Aynen böyle orada bile az önceki gibi sizi güldürmek için korkmuş gibi davrandım. Aslında ben <laughs> kedilerden korkmam ki.
Alaaddin, artık şakalaşmayı bırakın ve zerdeçallı süt için. Üçünüz bana nerenizin yaralandığını gösterin bakayım. Bana elini ver. Merhem süreceğim ki tüm acıların geçsin oğlum. Hadi göster bana. Yüce Allah'ım. Hangi günahlarım için beni böyle cezalandırıyorsun? Oğlum ve arkadaşları benim yüzümden çok acı çekti ve ben onların acılarını dindirip merhem bile süremiyorum. Çünkü ellerim onlara acı verecek. Onların yaralarını iyileştirmeyecek.
Anne.
Her şey yoluna girecek.
Evet Ruhsar Hanım. Asla umutsuzluğa kapılmayın. Her şey yakında yoluna girecek.
Ruhsar Hanım, sözlerime kulak verin lütfen. Çok yakında hepimizi besleyebileceksiniz, merak etmeyin.
Evet, hata yaptığımızda kulağımızı çekebileceksiniz.
Anne, hedefimize gerçekten çok yaklaştık. Duygusallaşmanın sırası değil. Zor zamanlarımda ne yapıyorum biliyor musun? Senin bana söylediğin sözleri hatırlıyorum. Üzüntüler küçük, beklentiler her zaman daha büyüktür. Umarım hatırlarsın. Sihirli hançerin iki parçasını da bulmayı başardık. Yakında üçüncü parçayı da bulacağız. Ondan sonra her şey yoluna girecek.
Ama üçüncü parça nerede olabilir ki?
Kitapta üçüncü parçanın nerede olduğuna dair bir şey yazmıyordu.
Belki babamın kitaplarından bilgi edinebiliriz.
Efendim, geçen sefer olduğu gibi bir sonraki ipucunu hançerde bulabiliriz.
Kontrol ettim, herhangi bir ipucu yok.
Kardeşim Alaaddin, daha yeni geldim, bari biraz dinlenip öyle gidin.
Ama zamanımız azalıyor. Melike sihirli hançerin üçüncü parçasını yirmi dört saat içinde bulmamız gerektiğini söyledi.
Bulamazsak hançerin o iki parçası yok olacak. Ayrıca annem sonsuza dek Melike'nin cini olarak kalacak.
Aman Allah'ım.
Babam hançerin üçüncü parçasını nereye sakladı acaba? Kimsenin gidemeyeceği ve kimsenin bilmediği bir yere. Belki de onu özel bir yere saklamıştır. Özel bir yer olabilir.
Kaşit! Kaşit! Alaaddin, baban düğünümüzden hemen sonra beni oraya götürmüştü. Az önce söylediğin her şeyi o da bizzat bana söylemişti. Oraya kimse giremez dedi. Hiçbir yerde oradan daha özel bir yer bulamazsın demişti. Orası hakkında hiç kimse bir şey bilmiyormuş oğlum.
Aman Allah'ım.
Kaşit gerçekten çok güzel bir yerdir. En güzel sabahlara sahiptir. Hatta büyük bir dağ var. Güneşin doğuşunu oradan seyrettiğin zaman sanki her tarafa altın saçılıyor gibi. O dağın önünde büyük bir kaya bulacaksın. Gün doğumu sırasında kayanın gölgesi belli bir noktada durur ve o noktada birkaç dakikalığına güzelliği dillere destan bir çiçek açar. İşte orası babanın bana bilezik hediye ettiği yerdi.
Ve o bilezik. Şu anda içinde hapsolduğum.
Anne, sence hançerin üçüncü parçası orada olabilir mi?
Sadece düşünmüyorum Alaaddin. Bundan eminim. Baban kimse bulamasın diye sihirli hançerin üçüncü parçasını oraya sakladı.
O zaman hemen oraya gitmeliyiz değil mi?
Yasemin, oraya gitmek istediğini biliyorum.
Sadece bir istek değil, ben de seninle geliyorum.
Yasemin, bu sihirli hançerin üçüncü parçası eğer bir şey ters giderse o zaman...
Hiçbir şey ters gitmeyecek Alaaddin.
İşte bu yüzden senin sarayda kalman gerekiyor. Melike burada her türlü oyunu oynamaya çalışacaktır. Onunla başa çıkmak ve Bağdat'ı korumak için senin burada kalman daha iyi olur. Bal arısına dönüşerek onun odasına girdiğinde ne dediğini hatırlıyorsun değil mi? Hançeri alır almaz en büyük amacına ulaşacağını söylemişti.
Haklısın. Her türlü tehlikeye karşı hazırlıklı olmalıyız.
Yüzükçini, sen bana eşlik edeceksin.
Peki ya ben?
Dostluk?
Yaşasın dostluk.
Sana söz veriyorum anne. yirmi dört saat dolmadan beni dilediğin gibi kucaklayabileceksin.
Alaaddin, bu annenin bahsettiği dağ olmalı değil mi?
Doğru. Dağın önündeki kayanın gölgesinin belli bir noktada biteceğini ve çiçeğin orada açacağını söylemişti ama ben burada hiçbir şey göremiyorum. Nerede olabilir ki bu kayalar?
Aman Allah'ım. Şuraya bakın. İşte üç kaya.
Peki annem bu kayalardan hangisinde sihirli hançerin saklandığından bahsetti?
Çiçeğin birkaç dakikalığına açacağı kaya olmalı.
Şimdi ne yapacağım kafamda büyük bir soru işareti. Biri bana bunun çözümünü verebilir mi acaba?
En akıllımız sensin.
Bazen benim de aklımın ermediği şeyler olabilir.
Ne olması gerekiyorsa eminim ancak yarın güneş doğduktan sonra olacaktır.
Yarın birkaç dakika annemin kaderini belirlemiş olacak. Yarın tetikte olmamız bile gerekebilir. Her şey çok hızlı bir şekilde yapılmalı.
Sihirli hançerin iki parçasını ele geçirmiş olabilirsin Alaaddin ama üçüncü parçayı ele geçirmene asla izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.